Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün ABD enflasyon verilerinin olumlu gelmesiyle beraber Bitcoin tarafında 18.000 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş geldi. An itibariyle 17.800 seviyelerindeyiz. Yarın akşam Fed'in faiz kararı var. Tabii ki faiz kararından önce 2023'te Fed nasıl bir hareket edecek? Sıkılaştırılmış para politikasına devam edecek mi? Faiz artışlarına devam edecek mi? Bu bilgiler bizim için çok çok önemli. Yarın akşam bunları tabii ki yarın akşam bu bilgiler açıklandıktan sonra Perşembe günkü yayınımızda bunları detaylı bir şekilde analizini yapacağız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin'deki son durum nedir? Evet, Bitcoin tarafında biliyorsunuz burada bir daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi burada düşen bir trend vardı. Bu düşen trendi daha önce biliyorsunuz yukarı yönlü kırdı ve burada piyasaya olumsuz bir haberle beraber FTX'in iflas haberiyle beraber piyasa sert bir şekilde 15.500 seviyelerine kadar geri çekilmişti. Ve yine bu bölgede şu an için tekrar bu düşen trend kırıldı arkadaşlar. Daha önceki yayınlarımızda şundan bahsetmiştik. Biliyorsunuz bu bölgeden gelen düşüşten sonra buradaki düzeltme hareketi Fibonacci 0.5 seviyesine kadar, yine bu bölgeden aldığımız Fibonacci seviyesi bu bölgede 0.5 seviyesine kadar ve bu bölgeden aldığımız Fibo düzeltmesinde yükselişin, buradaki sert düşüşün düzeltmesinin Fibonacci 0.5 seviyesine doğru, buradaki seviyeye doğru devam edebileceğinden bahsetmiştik. Yüksek ihtimalle bu seviyelere doğru devam etmesinden bahsetmiştik arkadaşlar. 17.800 ila 18.500 seviyesi <clears throat> burada bizim için kritik seviye. Bu seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. An itibariyle 17.769 seviyesi Fibonacci 0.382 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyenin biraz üzerindeyiz şu an için. Şöyle grafiğe baktığımız zaman uzunca bir süredir biz Fibonacci 0.236 seviyesi arkadaşlar. Bakın 16.893 seviyesi üzerinde kaldık. Ondan önce 16.000 dolar seviyesi. Bakın bu bölgede biz 16.000 dolar seviyesinden dönüş aldıktan sonra yaklaşık şurada 10 günlük bir süre biz 16.893 seviyesi üzerinde kalmaya çalıştık. Ve en son burada düşen trend kırıldıktan sonra bakın geri çekilme nereye olmuş? Hatta şöyle 4 saatlik zaman diliminde açarsam daha net göreceksiniz arkadaşlar. Burada trend kırıldıktan sonra nereye geldi arkadaşlar? Kırdığımız düşen trendi test etti ve bu bölgeden yukarı yönlü yükseliş geldi arkadaşlar. Şöyle kısa vade 4 saatlik zaman dilimine geçelim. Bakın 4 saatlik zaman diliminde de şu bölgeden aldığımız trend var arkadaşlar. Bakın şu bölgeden aldığımız bir trend, bir türlü bu seviyenin üzerine atamadık.
Ve bu bölgeden hatırlarsanız dün ne zamandı? 12 Aralık dün bu seviyeden bir düşüş geldi. Bunu Twitter adresimde de paylaştım. Bizim için burada 16.890 seviyesi önemliydi arkadaşlar. 16.890 seviyesini kaybetmediğimiz sürece sıkıntı yok. Ama yükseliş için de mutlaka biz 17.300 seviyesinin üzerine atmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bakın burada yükselen trendi aşağı yönlü kırdı. Kırdıktan sonra tekrar yukarı yönlü hareket etti arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında takip edeceğimiz seviye arkadaşlar 18.472 seviyesi. Bu seviye bizim için önemli. Ben daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi biz bu seviyeye doğru devam edip buradan sert bir satış dalgasının gelme ihtimali daha yüksek diye sürekli bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalara bakalım. Bakın MA Ribbon tarafına baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamanın üzerine attık. Ona 17.657 seviyesi an itibariyle bu seviyenin uzunca bir süre, bakın şurayı kapatalım arkadaşlar. Buradaki hemen şurayı düzeltelim. Bakın 25 günlük hareketli ortalama arkadaşlar inanılmaz bir şekilde direnç olarak çalışmıştı. Gördüğünüz gibi şöyle grafik yaklaşık 8-9 gün boyunca bu seviyeyi bir türlü geçmeyi başaramadı ve daha sonra bu seviyenin üzerine kapanış ve bakın şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 muma bakalım. Hatta grafiği şöyle büyüttüğüm zaman daha net göreceksiniz. Buradaki 5 günlük mum da nerede kaldı arkadaşlar? 25 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldı ve şu an için beyaz olan 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bugün kapanış yapabilecek miyiz? 17.657. Bir sürede bu seviyenin üzerinde kalmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Eğer ki bu seviyenin üzerinde kalmaya devam edersek bir sonraki hareketimiz 100 günlük hareketli ortalama olacaktır. Bakın 100 günlük hareketli ortalamayı daha önce bu bölgede sadece üzerinde bir gün kapanış yaptık ve ondan sonra çok sert bir satış dalgası gelmişti. Tabii ki önümüzdeki günlerde özellikle şöyle grafiği tekrar açtığımız zaman 18.472 seviyesi, Fibonacci 0.5 seviyesi. Ben 100 günlük hareketli ortalamanın önümüzdeki günler bu seviyeye doğru geri çekileceğini düşünüyorum arkadaşlar ve bu bölgede 100 günlük hareketli ortalamadan geri satış gelme ihtimali yüksek. Onun için Bitcoin tarafında şu seviyelerde arkadaşlar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Piyasa nasıl olumluya döner? Tabii ki önce olumsuza şöyle arkadaşlar, bu seviyede şu an için yarın Fed'in faiz kararı da açıklanacak. Fed tabii ki açıklandıktan sonra ben çok ciddi Bitcoin tarafında hareket beklemiyorum. Ama bu bölgelerde biliyorsunuz Binance'in bugün para çekiminde sıkıntılar oldu. Yani Binance'ın FUD haberleri yayılıyor ortalıkta. Bu tarz FUD bir haber yayabilirler arkadaşlar. Bu bölgede verebilirler 18.500 seviyelerinde.
Ve bu bölgeden bir satış dalgası gelebilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki bu seviye yukarı yönlü kırar, özellikle şu seviyelere çıkar isek, yani 20.000 dolar seviyelerin üzeri, hatta 21.500 buradaki seviyelerin üzerine çıkar isek o zaman deriz ki artık en azından 14.000 12.000 beklentisi çöpe attık diyebiliriz. Ama ben bunun olacağını çok fazla düşünmüyorum. Özellikle yukarı yönlü hareket ettikten sonra bu seviyede buradaki yükselen trendi, bakın şu yükselen trend arkadaşlar, bu yükselen trendi aşağı yönlü kırdıktan sonra bu şekilde 14.000 12.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafındaki görüşüm bu şekilde. Evet, USDT dominans arkadaşlar, Tether grafiğine baktığımız zaman, Tether dominans grafiğine baktığımız zaman burası bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Uzunca bir süredir Tether dominansı yaklaşık 9 Kasım, hatta şöyle 8 Kasım 2021 tarihinden itibaren yükselen bir trend içerisinde hareketlerine devam ediyor. Buradaki yeşille gösterdiğimiz yeşil boyalı olanı 1, 2, 3, 4 defa test etmiş ve dönüş yapmış. Tabii ki bir direnç, bir destek ne kadar çok fazla test edilirse kırılmaya mahkumdur. Ve şöyle baktığımız zaman daha önceki yayınlarımızda da söylediğimiz gibi bu bölgede ben aşağıdaki yeşil alana doğru devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Burası kırılıp bu şekilde devam eder mi? Ben şu an Bitcoin'de bunun olacağını, USD dominans tarafında bunun olacağını pek düşünmüyorum. Bu bölgeden bakın arkadaşlar, bu bölgeye kadar geri çekilmesi, yani 7.66 seviyelerine kadar geri çekilip buradan dönüş yapıp bu şekilde devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Ve bu hareketle beraber, bakın bu hareketle beraber Bitcoin'deki 18.500 o civarlarda ciddi bir satış dalgasının gelme ihtimalini daha yüksek görüyorum şu an için. Tabii ki buradan da hareket ettiğimiz zaman bu bölgede de bakın şurada da bir negatif uyumsuzluk oluşma ihtimali yüksek arkadaşlar. Bu şekilde de buradan bir, yani özellikle Bitcoin 12.000 14.000 dolar seviyelerine düştükten sonra bu seviyelerde bir geri çekilme ile beraber Bitcoin'in dönüşün o zaman başlayacağını değerlendiriyorum arkadaşlarım. Bakalım neler olacak önümüzdeki günler. Tabii ki bu grafiği şiddetle takip edeceğiz arkadaşlar. Şu an için gözümüz USDT dominans grafiğinde, burası çok çok önemli bizim için. Son olarak kısaca Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'da da Bitcoin'e benzer bir yükselen trend arkadaşlar. En son bu trend gördüğünüz gibi burada bir fake kırılım yaptı. Yaptıktan sonra tekrar yukarı yönlü attı arkadaşlar ve bugün nereden döndü? 1347 mi bakalım? 1345 seviyesinden döndü. Daha önce buradan dönüş yapmıştı. Burası direnç bölgesiydi arkadaşlar. Direnç ve destek bölgesi. Bakın daha önce şu bölgelerde hep direnç destek olarak çalışmış. Dolayısıyla şu an için 1347 dolar seviyesini takip ediyoruz arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapması 1500 dolar seviyelerine doğru yükselişi destekler.
Ama dediğimiz gibi geri çekilmelerde özellikle bu bölgeye doğru, yani 1290 dolar seviyelerine doğru, şu seviyelere doğru geri çekilmesi bu bölgelerde alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Tabii ki mutlaka stop koymak şartıyla, çünkü bu aşağı yönlü kırılırsa satışlar biraz daha hızlanabilir arkadaşlar. Ethereum tarafında da söyleyeceklerimiz şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.